Oğlum. Oğlum. Oğlum <laughs> dur dur. Dağıtmışsın yüzü gözü ya. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Benim balım, benim balım, benim kaymağım gel gel. Gel benim kaymağım gel. Gel benim balım. Gel benim oğlum. Gel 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 gel. Oy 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 oy. Benim tosunum benim tosunum ha ha. Tosunum tamam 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 tamam. Tamam tamam. Benim tosunum benim tosunum. Benim tosunum gelmiş benim tosunum gelmiş. Benim balım gelmiş. Benim balım benim balım benim.